Büyük İslam alimlerinden ve evliyanın meşhurlarından Abdulhâlık Gucdüvânî Hazretlerinin hikmetli sözleri. Daima dinin emir ve yasaklarına uymak, ayağı şeriat ve istikamet seccadesine koymak, azimet ve sünnet ile amel etmek, ruhsat ve bid'atlerden kaçınmak gerekir. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin sözlerini rehber edinmek, hadis ve sahabe sözlerini öğrenmek gerekir. Bütün hallerinde ilim, edep ve takva üzere ol. Geçmiş büyüklerin eserlerini oku. Ehli sünnet vel cemaat yolundan git. Fıkıh ve hadis öğren. Cehaletten ve cahil kimselerden var gücünle kaç. Sakın cahil kimselerden olma. Namazlarını mutlaka cemaatle kıl. Ancak zaruret yoksa imam veya müezzin olma. Ne yaparsan yap, işlerinde halis niyetli ol. Dua ederken samimi olarak yalvar, dilinin istediğini kalbin de istesin. Dünyanın makam ve mevkine gönül bağlama. Fani şeylere gözünü dikme. Sevgine yazık olur. Halkın içine fazla girme. Hizmetini bitirince hemen kenara çekil. Yalnızlığa alış. Tek başına kalmayı sev. Kalp huzurunu her şeye tercih et. Kadınlarla, zenginlerle ve gevşek insanlarla fazla içli dışlı olma. Az ye, az konuş, az uyu ve gafillerden ve ahmaklardan, arslandan kaçar gibi kaç. Kamil mürşitlere malın ve canınla hizmet et. Onların her halini aklınla değerlendirmeye kalkma. Onları asla kınama. Allah dostlarıyla uğraşanlar felah bulmaz.
Sende emeği olanlara ve seni terbiye edenlere karşı vefakar ol ve onların hali ile hallen. Dünyaya ve dünya ehli olan gafillere meyletme. Helal ye, helalden kazan. Bunun için bütün gücünü sarf et. Şüpheli şeylerden de elini çekmeye çalış ki huzurun hiç bozulmasın. Evlenmede takvaya dikkat et. Aksi halde dünyaya bağlanır ve o uğurda dinini zedelersin. Her hususta dengeyi muhafaza et. Halkla münakaşa etme. Halk içinde hak ile olmaya bak. Yani kalbinden her türlü masivayı terk et. Hiç kimseden bir şey talep etme. Kimseye kendine hizmet ettirmek için emretme. Herkese şefkat gözüyle bak. Kimseyi küçük görme. İçini unutup dışını süslemekle uğraşma. Dışını güzelleştirmekle uğraşanların çoğu içleri harap insanlardır. Yerli yersiz çok gülme, hele kahkaha ile hiç gülme. Çünkü çok gülmek ölümü unutturur, kalbi öldürür, insanın heybetini giderir, edebi zayi ettirir. Fakat tebessümü de elden bırakma, zira tebessüm sadakadır. Takat getiremeyeceğin işe kefil olma. Halkın seni alakadar etmeyen işlerine karışma. Fasık idarecilerle düşüp kalkma. Şöhret afettir. Onun için şöhret peşinde koşma. Makam ve mevki sahipleriyle düşüp kalkma. Dünya nimetlerini kalbine sokma. Dünyalıkla mağrur olma. Ölçüyü kaçırıp güzel ses dinlemeye fazla kapılma ki ruhu karartır ve sonunda nifak doğurur. Böyleyken güzel sesi de inkar etme ki onunla ezan ve Kur'an ruhları ihya eder. Münakaşa etme, kimseden bir şey isteme, müstağni kal, kanaatle zengin ol, vakarını koru.
Fitne zamanları yalnızlığı tercih et. Menfaati icabı fetva vererek dinin hafife alınmasına sebep olanlardan, mağrur zenginlerden ve cahillerden uzak dur. Gönlün daim mahzun, bedenin kulla güçlü, gözün yaşlı ve kalbin ince olmalı. İşin halis, duan iltica ve libasın mütevazi, yoldaşın salihler, sermayen zahiri ve batini din ilimleri, evin mescid ve yakının Allah dostları olsun. Asıl sermayen din ilmi olsun. İlmin yoksa kendini zengin sayma. Evini ibadetsiz bırakıp kabre döndürme. Nafile ibadetleri evinde yap ve mümkün olduğu kadar çoğalt. Zikrullah ile arkadaş ol. Allahu Teala'nın sana yakınlığını hisset ve Allah ile huzur bul.